İntibak yasasının son durumu merak konusu oldu. İntibak yasası çıkarsa Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşlarının ne kadar olacağı hakkında detaylı araştırmalar yapmaya başlandı. İntibak yasasına ilişkin Türkiye Emekliler Derneği, TÜED tarafından bir açıklama geldi. Açıklamanın ardından intibak yasasının son durumu araştırma konusu oldu. Milyonlarca emekli, 355 TL'lik intibak zammının ne zaman yapılacağını merak ediyor. Emeklilik maaşlarını doğrudan etkileyen intibak zammı birçok emekli tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. İntibak zammı yasası mecliste kabul görürse, 5 milyon emeklinin maaşlarında 355 Türk Lirası artış yaşanacak. Peki, intibak zammı nedir? 355 Türk Lirası intibak zammı geldi mi? 2021 intibak yasası son durum nedir? İntibak zammı nedir? İntibak zammı, prim kazancı ve prim ödeme gün sayısı aynı olmasına rağmen emekli maaşında farklılık olan kişiler arasında eşitsizliği gidererek denge sağlamak için oluşturulmuş bir uygulamadır. Emekli maaşları, sigortalıların çalıştıkları dönemlerdeki kanun hükümlerinin baz alınması nedeniyle karma sisteme göre hesaplanmıştır.